Burada bize bir matematiksel bir bilgi vermiş. Zaten bu bilgiyi kullanacağız. Bildiğimizi göreceğiz. Karenin çevresi bir kenarı A ise alanı A karedir. Bu bilgiyi vermiş. Aşağıda verilen cam kare şeklinde eş bölmelere ayrılmıştır. Bu camda gri bölmeler ışığı geçirmemekte. Mavi bölgeler ise ışığı geçirmektedir. Tamam. Işığı geçirmeyen bölmelerin alanları toplamını vermiş. Işığı geçirmeyen bölmelerin yani gri renklerden iki tane vardı. Birinin alanı A ise diğeri de A'dır. Bir karenin dörtte birini oluşturur her ikisi. Yani iki tane A 4,5 metrekareymiş. 2 tane A 4,5 metrekare ise her iki tarafı ikiye bölerek ben bir tane kare gri'nin alanını bulmuş olurum. Sadeleştirdik. A buradan 2 defa virgül 25. 2,2, 2,25, 2 tane %25 metre karelik bir alan varmış. Alan nasıl bulunuyordu? Bir kenar A ise iki kenarın dik kenarın birbiriyle çarpımıyla bulunuyordu. Yani alanımız bizim A çarpı A'dan bulunuyor. 2,25 metrekare. Yani A karemiz 2,25 metrekare. Biz burada A'yı bulabilmemiz için eşitliğin her iki tarafının karekökünü almamız gerekiyor ki bu sayede A'nın karesi olan o üs olan 2'yi bırakıp kökün içerisinde dışarı A olarak çıkabilsin. İçerideki 2,25 ifadesi nedir? O da 1,5'in karesini ifade eder. O da karesini bırakarak dışarıya A'yı 1,5 metre olarak veriyor. A'yı 1,5 metre olarak veriyorsa buranın uzunluğuyla bu gri kare tüm karenin dörtte biriydi. Yani şuranın yarısını ifade ediyor. 1,5 ise mavinin de bir kenarı 1,5 metre oluyor. O zaman her ikisi birden 3 metreyi ifade ediyor. 3 metre o taraf, 3 metre de bu taraf. 3, 6, 9, 12 metre. 3 çarpı 4'ten 12 metre bu cam şeklinin tamamının çevresi oluyor. Cevabımız Ceyhan.